Slowly kisses passing by the river.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ben ve Ed'in ilk bölümüyle karşınızdayım. Ee, değişik bir oyunda karşınızdayım. Bunu büyük ihtimalle beklemiyordunuz böyle bir oyun. Kaç bölüm varmış bu arada? on iki tane bölüm var gözüküyor şu anlık. Evet, ilk bölümle başlayalım. Bu bir ben. O kra-, Krapil dünyasında yaşıyor. Bir gün Ed'i, e, Ed'i bulmuş. Beraber anlaşmışlar, eğlenmişler. Bir tane şovcu e, onları duymuş. Onları apartmana almış. Demiş ki yani sen bunu bunu atlayacaksın, geçeceksin, öyle yapacaksın. Yakalamış bunları. Sonra da bu e, en iyi şov, şov gösterisi olmuş. Özürlü gibi amına koyayım. Bu yavaş yürümesini sağlıyormuş. Bu ne boka yarıyor bilmiyorum. Bura açılıyor mu? Ateş etme tuşuna basınca takla atıyor. Space'e zıplıyoruz. Bunları yıkıyoruz nedense bilmiyorum. Şuradan eğilelim. Kafanı kopar diyor. Şuradan at diyor. Ha, açtık, geri takacağız. Tamam. Enter'a basınca hazır diyordu. İlk bölümü yaptık. İkinci bölüm. İkinci bölümü yapmış mı oldum şimdi? Ben anlamadım. Ha tamam.
Vay amına koyayım. Şu an tabii ki çok basit. Aa, ayağım koptu, devam ediyorum lan. Ben öldüm demiştim. Neyse ölsün, iyi olur. Tam tam kafa devam ederiz. Tam vücut. Şunu da geçsin. Ha. Ananı sikeyim. La Allah kahretsin ya, ben yerde durunca bir daha vurmaz dedim. Ha şeymiş, e, akciğeri falan düşmüş, ben de sıçtı zannettim ama. Uuu çok iyi. Ananı sikeyim. Onun geçtiğini görmedim ben ya. Neyse bu, bu beni asla kesemez zaten. Mantıken. Heh, fullenelim. Çocuğu kurtarmak için herifin şov gösterisinde oynuyoruz. Muhabbet bu herhalde. Dayı da beni çekiyor kameraya. Uuu, hadi bakayım. Ananın amı ya. Oradan oraya mı çarptım cidden? Yardır yardır. Hop. Çok basit la bu. W'dan çekmem ki elimi ama. Bu kadar kolay ki. Ananı sik. Hızlı geliyormuş bu.
Hadi be. Kollar bir sike yaramıyor zaten. Kollar gitsin, önemli değil. Yeah, amına koyayım onu sonradan geç gördüm. Amına koyayım, alttan da mı geliyormuş? Devam. Bura basit. Ya ah, boşluğa atladım. Tamam, ben bunu yaparım ya. Kafayı yiyeceğim. Yanlış zamanda bastım. Zıplamaya. Şunu geçelim. Tamam, güzel güzel. Hoppa. Hoppa. Ha, bebeği kurtardık mı şimdi? Ha yok. E, oyunun başı zaten normal. Yeah, hadi bakayım. Bunların hepsini toplamak gerekiyor herhalde. Ben çok olaydan mükellefim yani. O şu kutuları toplamak falan pek umurumda değil. Toplayınca ama şunlar geliyormuş. Gerekirse e, video dışında toplarım ben bunları, araştırırım. Zaman kaybı istemiyorum yani. Maksat oyun oynamak. Şimdi oldu. Onlar toplanmış olarak gözüküyor bende. Neden bilmiyorum. Bu arada düştüm. Top geldiğini bilmiyordum çünkü. Allah, yine düştüm. Ay topunun amına koyayım, düşme. Oo, oo. Durmuyorlar ki. Tamam, ben oradaki kutuları gördüm, şimdi onları toplayacağım. Ha. Kurtuldum. O tavuklar ne boka yarıyor lan? Ananı sikeyim. Ha, böyle bile yürüyebiliyoruz. Ee, kendi kendine gitti öldü amına. E yine mi buradan ya? Doğru işte checkpoint'te geçmedik ama yalan yok şimdi.
Ya of, sağdakini hep unutuyorum ben. Baştan başla ya. Allah belanı versin seni. Abi çok basit amına koyayım şu taşlardan geçmek. İlk başta elli kere öldüm. Şuna yakalanmadan geçeyim dedim, amına koyayım diğer tarafta varmış. Allah Allah. Şuradan şuraya geçemiyorum daha ya. Hah. Uuu, hadi bakayım. Uuu, amına koydum. Aa, olmadı ama. Ben hiç bakmadan geçtim. Hak ettim onu. Dümdüz yürüyünce hiçbir şey olmuyor ya. Çok basit buralar şu an. Kutuda sağa soluma bakarak geçmem lazım. Hadi geç yürü. Ha, burada fullen diyor. Güzel. Şunu geçeriz. Bu da basit. Uuu ya. Bunlarda bir şey yok. Şunu kıralım. Uuu. Bu çok basit. Şurada bir fullleyelim kendimizi. Tavuk öldürünce ne oluyor ki? Uuu. Asıl buna U demeniz gerekiyordu.
Uuu. Uuu. Ha, kafamızı koparacağız yine. Ben garanti olsun diye yerden atıyorum ya. Heh, çıkamadı amına. Hop. Tamam, fullledik. Kestirme varmış diyecektim. Oo. Ben böyle daha rahat giderim ama. Böyle beni kimse kesemez ki. Çok rahat. Allah kahretsin be. Son düzlükte düştüm. Amına koyayım ya. Diğerini görmedim. Tamam. Hop. Hop. Tamam. Buradan geçtik. Amına koyayım, yine unuttum ben. Ben niye unutuyorum ya? Odaklanamadım herhalde. Anlayamadım. Şuradan geçeriz. Şuradan da geçtik mi? Tamam. Şuradan yavaş yavaş şunu zıplayalım. Tamam. Burada bir tek şu var. Şurada zıplayarak ikisini de geçeriz halbuki. Ananı sikeyim, yanlış bastım ya. Ben malım. Şu an kafayı yemek üzereyim. Uuu. Uuu. Ama bacağım kesilmiş. Ben diyorum niye düzgün gidemiyor. Konsantre oldum, tamam. Uuu. Yeah. Hadi bakayım.
Biraz yukarı çarptık ama. Çünkü ben şey düşündüm abi. Eğimli atar diye düşündüm. Ama eğimli atmadı. İyi, dört beş altı komple yapalım. Sonra videoyu sonlandırırız. Duruma göre aslında, video bu süresine göre. Ee. Ha, kıracağız. Başladı desene acı. Tamam, oradan kafayı... Ha. Tamam, buradan buraya geldik. Üf be, mükemmel be. Şu an göremiyorum ama hiçbir şey. Heh. Uuu. Dayı geldim dayı, Allah kahretsin dayı seni ya. Ha, bu kadar mıymış? Sağa sola saklamışlar şeyi. Bu her ne sikimse bunun şeyleri. Kaç bölüm vardı? on sekiz, yirmi, yirmi üç bölüm herhalde. Ee, yirmi üç bölüm. O zaman bir oyunda dört bölüm yapsak dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, beş, altı bölümde biter. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna gelelim. Beni beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, videolarım hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Yeah.